Vergi adaletinin sağlanması için taleplerimizi içeren basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Küresel ekonomik krizden en çok etkilenen kesim olan çalışanların önemli sorunlarından birisi hiç kuşkusuz adaletsiz vergi sistemidir. Dolaylı vergilere dayalı vergi sisteminin yarattığı adaletsizlik çalışanları doğrudan etkilerken diğer yandan doğrudan alınan vergilerle de çalışanlar ikinci kez adaletsizlikle karşılaşmakta ve mağdur olmaktadır. Vergi oranları içerisinde 5'te 1'lik bir oranla ilk sırada yer alan ve bunun da yaklaşık %66'sı ücretlerden tahsil edilen gelir vergisine ilişkin olarak gelir vergisi kanununda yapılan değişiklikle işçilere yönelik iyileştirme yapılmadığı gibi %25'lik vergi dilimi %27'ye yükseltilerek ücretliler üzerindeki vergi yükü daha da artmıştır.
Sosyal devlet, sosyal adalet.
Sosyal devlet, sosyal adalet. Sosyal devlet, sosyal adalet. Yılbaşında kesilen vergi miktarı ile yıl sonunda kesilen vergi miktarı arasındaki oran neredeyse iki katıdır. Çok değerli üyelerimiz, kıymetli basın emekçileri, ülke ekonomisinin kazanmış olduğu pozitif büyümeye karşılık ücretlerde reel bir artış sağlanamamıştır. Enflasyona bağlı olarak ücretlerde yapılan artış çalışanın cebine girmeden vergi olarak geri alınmaktadır. Temel ihtiyaçlardan alınan vergiler de dahil edildiğinde en temel ihtiyaçların bile karşılanması borç yükü altında gerçekleşmektedir. İşsizlik sorununun çözülmesi, verimliliğin arttırılması, kayıt dışı ekonominin azaltılması yönünde en önemli adım kayıt altına alınan vergilerin oranlarının düşürülmesidir. İşveren payının düşürülerek işçilik maliyetlerinde azalmaya gidilmesinin yanı sıra çalışanın ücretinden kesilen vergi oranlarındaki indirimlerle de bu adımlar desteklenmelidir. Çok değerli üyelerimiz, kıymetli basın emekçileri, kazandığı oranda vergi ödemeyen, yüksek karlı işletmeler ile ödediği vergi oranı %15'i geçmeyen Gerek enflasyon, gerekse vergi yükü altında ezilmiş biz işçi kesimi. Özellikle çalışan kesimin büyük bir bölümünü oluşturan çalışanların yaşadığı bu adaletsizliğin düzeltilmesi, gelir dağılımı ve vergi adaletsizliğine mahkum bir yıl daha geçirmemek için 2013 Bütçe Kanunu görüşmelerinde başta hükümet olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alan tüm siyasi partilerin milletvekillerinden gelir ve dağılımda adaletin öne alındığı bir bütçe oluşturmalarını.
Sermayeye değil,
Emekçiye bütçe, sermayeye değil, emekçiye bütçe,
değil,
emekçiye bütçe. Çalışanların gelirleriyle orantılı olarak yıl boyunca her ay ücretlerimizden kesilen gelir vergisi oranının %15'i geçmediği eşit ve adil bir vergilendirme sisteminin 2013 yılı bütçe kanunu görüşmelerinde düzenlenmesini talep etmekteyiz. Çok kıymetli üyelerimiz, emekçiler ve basın mensubu arkadaşlar. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımınız için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Kurtuluş yok
tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş.